Değerli 2 Eylül takipçileri, Cumhurbaşkanlığı seçim sonuçları açıklandı. Eskişehir'de coşkulu kutlama devam ediyor. Şu an Bağlar Caddesi'ndeyiz. Araçlar konvoy şeklinde ilerliyor. Halk coşkulu bir şekilde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın seçilmesini kutluyor. Efendim merhabalar.
Merhabalar.
Kutlamayla ilgili neler söylemek istersiniz?
Vallahi çok mutluyuz. Sesim kısıldı bağırmaktan çok mutluyuz. Diyeceğim başka bir şey yok.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Çok coşkulu bir kutlama var. Bununla ilgili neler?
Bizim millet bizim. Türk gençliği var olduğu sürece bu ülkeyi milliyetçilerden alamayacaklar. Yazın bunu kenara.
Siz ne söylemek istersiniz?
Ben çok mutluyum. Teşekkür ederim herkese. Türk'ün düğünü bugün.
Coşkulu bir kutlama var. Ortamla ilgili konu. Değerlendirmede bulunur musunuz ortamla ilgili?
15 tane adam bir adamı yıkamadılar. Recep Tayyip Erdoğan sonuna kadar Tayyipçiyiz. Allah'ına kurban.
Evet, biz buradan Yozgat'tan katılıyoruz. Yozgat, Eskişehir, demek ki bu adamı yıkma için orduyla gelmeleri lazım. Teşekkürler.
Yozgat'tan oyumuzu kullanıp geldik. Tayyip Baba'dan Allah razı olsun.
Ne patates ne soğan, nasıl koydu Recep Tayyip Erdoğan?
Merhabalar.
Merhaba.
Seçim coşkusu nasıl gidiyor sizce şu an?
Çok güzel. Çok güzel. Sesim gitti bağırmaktan. Yes! Yes kazandım.
Efendim merhabalar. Seçim coşkusunu değerlendirir misiniz bizlere?
Biz şu an
Nasıl gidiyor seçim coşkusu?
Seçim coşkusu mükemmel. Eskişehir resmen inliyor. Dayımla konuşur musunuz?
Tabii. Seçim coşkusu ile ilgili neler söylemek istersiniz?
Vallahi AK Parti seçmenlerini kutluyorum. Umarım Türkiye'de yaşayan tüm bireyler için daha güzel bir seçim sonrası başarılı bir ülke oluruz. Yani AK Parti'yi desteklemeyen seçmenler de üzülüyor. Üzülmemeleri gerekiyor. Bu bir seçimde onlar kazansaydı biz de tebrik edecektik onları. Umarım her şey çok güzel olur. Herkes mutlu olur.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Merhabalar.
Merhaba.
Seçim coşkusu ile ilgili neler söylemek istersiniz?
Çok iyi ki kazandık vallahi. Bay Kemal kazanmadı.
Teşekkür ederim.
Rica ederiz.
Merhabalar. Merhaba. Seçim coşkusu ile ilgili neler söylemek
Artık elhamdülillah. Çok mutluyuz yavrum. Allah yolumuzu açık etsin. Allah razı olsun hepinizden de. Allah yoluna gidiyoruz yavrum. Hadi.
Teşekkür ederiz.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii.
Ülkesinin mahvoluşuna mutlu olan başka hiçbir millet olamaz.
Merhabalar, seçim coşkusu ile ilgili neler söylemek istersiniz?
Çok mutluyuz. İstediğimiz buydu zaten. Olacağı da buydu ve oldu şu an. Çok mutluyuz. Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Merhabalar efendim. Seçim coşkusuyla ilgili neler söylemek istersiniz?
Vallahi Türk milleti kazandı. Ne söyleyelim ki yani?
Duygu ve düşünceleriniz neler?
Memleketin hayrına her şey oldu. Yaşıyoruz şu anda sevincimizi. Çok mutlu mesut, demokratik bir ortamda. Seviniyoruz, mutluyuz. Allah Tayyip Erdoğan'a ömür versin, zeval vermesin. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne zeval vermesin inşallah.
Teşekkür ederim.
HDP'lilerden, PKK'lılardan kurtulduk.
Seçim coşkusuyla ilgili neler söylemek istersiniz? Çok mutluyuz. Belliydi zaten böyle olacağı. Biz kazanacağımızı biliyorduk. Teşekkür ederim. Şu anki coşkuyla ilgili neler söylemek istersiniz?
Ama ben bir şey söylemek istemiyorum şu an. Çok heyecanlıyım.
Şu anki coşkuyla ilgili neler söylemek istersiniz?
Vallahi var ya, bu coşkuyu hep beraber yaşıyoruz. Ben de.
Siz bir şey söylemek ister misiniz? Seçim coşkusuyla ilgili neler söylersiniz?
Müthiş, müthiş, mükemmel. Türkiye'nin beklediği bu. Mükemmel.
Teşekkür ederiz. Efendim merhabalar. Coşkuyla ilgili neler söylemek istersiniz seçimin ardından?
Buradayız.
Cumhur İttifakı büyük bir zaferle ayrıldı. İnşallah belediye seçimlerinden de üstün zaferle ayrılacağız. Rabbim yardımcımız olsun.
Amin.
Teşekkür ederiz. Coşkuyla ilgili neler söylemek istersiniz?
Ölürüz. Çok mutluyuz, çok gururluyuz. 20 sene sonra böyle bir başarı hiçbir yerde görülmemiş. Maşallah ya, Rabbim eksikliğini göstermesin.
Teşekkür ederiz. Merhabalar.
Türkiye kazandı. Türkiye kazandı.
Merhabalar efendim. Seçim coşkusuyla ilgili. Seçim coşkusuyla ilgili neler söylemek istersiniz?
Çok mutluyuz. İstediğimiz oldu. PKK'ya geçiş yok. Bundan sonra her türlü buradayız. Deviremediler. 20 yıldır deviremeyecekler bizi.
Teşekkür ederim.
Ben sizi çekeceğim. Seçim coşkusuyla ilgili neler söylersiniz şu anki atmosfere dayanarak?
Eskişehir'e yakışır bir atmosfer olduğunu düşünüyorum. Herkese çok teşekkür ederiz. Hayırlısı oldu. Allah reisi başımızdan eksik etmesin.
Teşekkür ederiz. Şu anki seçim coşkusuyla ilgili neler söylemek istersiniz?
Dönüşle yola devam.
Yola devam, durmak yok. Ölümüne Tayyip Baba.
Teşekkür ederim. Efendim merhabalar.
Recep Tayyip Erdoğan ülke kazandı, dünya kazandı. İşte bu kadar. Gururluyuz. Bitti.
Doğru adam, doğru insan Recep Tayyip Erdoğan.
Dünya kazandı, biz kazandık.
Teşekkür ederim.
İşte bu. Allah başımıza eksik etmesin.
Hangi kanal? Hangi kanal?
2 Eylül.
Türkiye'nin, zafer Türkiye'nin.
Merhabalar. Merhabalar. Coşkuyla ilgili neler söylemek istersiniz? Nasıl? Şu anki seçim coşkusuyla ilgili neler söylemek istersiniz?
Mutluyuz, harikayız.
Merhabalar. Seçim coşkusuyla ilgili neler söylemek istersiniz şu anki coşkuyla ilgili?
Allah onu devletimizin, milletimizin başından eksik etmesin.
Tek var, o da Recep Tayyip Erdoğan. Biz APO'nun piçlerine boyun eğmeyeceğiz. Başaramayacaklar. Bizi bölemeyecekler. Bu vatanı bölemeyecekler. Başaramayacaklar.
Teşekkür ederim. Coşkuyla ilgili neler söylemek istersiniz?
Coşkuyu kendi aramızda topladık. Arkadaşlarımızla güzel bir etkinlik olsun istedik.
Traktörle katılım sağladınız anladığım kadarıyla.